Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin Maceralarına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden video çekmeye devam ediyoruz. Sonunda son 2 haftadır eğitimimle ilgili sıkıntılar yaşıyordum. İşte finaller, sınav dönemleri olsun, başka sıkıntılar da var eğitimimle ilgili. Onların peşinden koşturmak zorunda kaldım. O yüzden videolarımıza bir süre ara vermiştik. Bunu zaten Facebook sayfasından takipçilerimizle paylaşmıştım. Ancak bilmeyenler için tekrar buradan söyleyeyim. Birazcık geç oldu ama özür dilerim bunun için. Bu arada uzun zamandan beri Photoshop videoları isteniyordu benden. Henüz yanımda konsolum olmadığı için serilere devam edemiyorum. Ancak hemen hemen iki arada bir arada sizlere güzel bir Photoshop trick'i göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Daha önceden Photoshop ile ilgili hiçbir bilgisi olmayan ya da benim Photoshop videolarımı izlemeyenler varsa şimdi hemen gidip benim önceki Photoshop videolarımı kesinlikle izlesinler. Bilenler için başlayalım. Evet, bir manipülasyon yapacağız. Gördüğünüz gibi ekranda ben varım. Hemen kendime CTRL-J komutuyla duplicate yapıyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Sonra bir duplicate daha alıyorum. Yani aynı resimden 3 tane layer'a paylaştırmış oluyorum. Bunlardan bir ikincisini yapalım hadi. Bir tanesi backup dursun. İkincisinde arka fon direkt olarak gri olduğu için, tek renk olduğu için hemen tek tuşla arka fonu seçebiliyorum. Burada yapacağım şey arka fonu çıkartmak değil, tam aksine arka fonu doldurmak. Arka fonu seçiyorum, sağ tıklıyorum ve Select Inverse yapıyorum. Bu durumda sadece kendimi seçmiş oluyorum. Shift F5 komutu ile Fill bölümünü açıyorum. Aynı zamanda bunu Edit'ten de gelebilirsiniz. Basabilirsiniz. Kısa yol tuşlarını her zaman aklımıza tutuyoruz Photoshop kullanırken zamandan istifade etmek için. Evet, Content Aware yani içerikte ne olduğunu farkında olaraktan lütfen bize Alp'in olduğu sınırların içerisini doldur diye bir komut veriyoruz Photoshop'a. Bakalım. Photoshop. Hadi. Aynı zamanda kayıt aldığım için işte bir de sizler için Photoshop videolarını özellikle görüntülü yapıyorum. O yüzden bilgisayarım birazcık kasıyor. Kusura bakmayın. Zaten tarih öncesinden kalma bir bilgisayarım var. Hepiniz biliyorsunuz. Hayrını herkes 1 lira atsa halbuki dünyanın en iyi bilgisayarını alırız ama olmuyor işte. Arkadaş bayağı da sürdü. Bu arada büyük resimlerle çalışırsanız daha kaliteli sonuçlar elde edersiniz Photoshop'ta. Ve bunun için iyi de bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Şekiller görüldüğü için benim aynı işlemi yapmam, fill işlemini sürekli yaptığım bir komut. Büyük resimlerde bile 1-2 saniye kayıt alıyorum diye sanırım. Bu kadar zorlandı ilk defa.
Evet, gördüğünüz gibi layer'dan komple doldu burası. Kapattığımız zaman üstteki layer'ı arka fonumuzun olduğunu görebiliyoruz. Ben bunu tabii ki aynı rengi seçip yeni bir layer'a bunu yapıştırsaydım aynı rengi çok daha hızlı olurdu. Ancak sizler aynı resimde çalışmayacağınızı varsayaraktan fill komutu uyguladım. Evet. Şimdi üstteki layer'dan bir tane daha duplicate yapalım isterseniz. Bayağı bir duplicate oldu gördüğünüz gibi. 4 layer'ım var. Bir tanesi sadece arka fon. Onun yanında iki tane daha var. Bunlardan herhangi bir tanesine şimdi çok ilginç şeyler yapacağız. Filter'a basıyoruz ve Liquify'a geliyoruz. Shift Ctrl X komutuyla da kısa yol tuşu olarak çalıştırabilirsiniz. Liquify ne işe yarıyor? Liquify şöyle düşünün. Bu resmi bir kağıt üzerinde değil de su üzerinde düşünün. Yani resmi sıvılaştıracağız. Brush size olarak 450 küsür bir şey. Brush pressure olarak da 60-70 arası. Hatta ben 75 yaptım bunu. 79 yaptım. Hadi 75 olsun. Bir brush alacağız ve manipülasyon yapacağımız bölgeyi oluşturmak için resimdeki nesnemizin sol tarafıyla çalışacağız bu projede. Evet, sol tarafından böyle kafamı uzatıyorum. Böyle ağzımı, burnumu, yüzümü, tövbe estağfurullah, bir şeyler olmuş, bir şeyler, bir şeyler. Böyle çekiyorum. Böyle çekiyorum. Renklerde hangi rengin üstünlük sağlamasını istiyorsam tam olarak oradan çekiyorum. Buralarda birazcık yeşil istiyorum ben. Gömleğimin renginden istiyorum. Buradan eli birazcık çıkartalım. Buradan da neyi buradan çıkartmayalım. Böyle hiç hoş olmadı hocam. Hemen alttan destek verelim. Konuyu değiştirelim. Ayakkabıya geçelim hatta. Evet, ayakkabı kısmından onu bir geri alalım. Brush size'ı düşürerek yapabiliriz ama neyse, bu da iyi. Liquify'de istediğiniz yöne doğru çekebilirsiniz. Renkleri bu şekilde distort ediyorsunuz. Gayet eğlenceli, değişik şeyler çıkartabilirsiniz. Eminim. Bu arada Warrior Warrior sayfasında caps'lerimiz paylaşılıyor ancak uzun zamandır şöyle yaratıcı caps göremiyoruz. Nerede yaratıcılıklarınız arkadaşlar? Birazcık yaratıcı olun. Güzel caps'ler bekliyorum sizlerden. Gerçekten komik bir şey çıkarttım ortaya. Resmin ortasına kadar çekmek istiyorum ben. Yani daha doğrusu kanvasın ortasına kadar şöyle çekebildiğim kadar çekmek istiyorum. Evet. Okey ile bir süre daha bekleyeceğiz gibi ya. Neyse, file nazaran daha hızlı yapıyor sanırım.
Evet, şimdi bir tane Liquify ile bir tane de Liquify'sız layer'ımız var. En altta da sadece gri arka fon var. Şimdi bu iki layer'a maske oluşturacağız. Bunu şu alttaki küçük butona basarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Liquify'lı layer'ıma bir tane maske oluşturuyorum ve bu maskeyi siyaha boyayacağım. CTRL Backspace komutuyla direkt olarak renk paletinizdeki alttaki rengi doldurabilirsiniz buraya. Şu ikisini değiştirmek için de renklerin yerine ben siyah yapacağım için isterseniz bu oklara basabilirsiniz. İsterseniz klavyenin X tuşuna basarak da değiştirebilirsiniz. Daha sonra CTRL Backspace tuşlarıyla gördüğünüz gibi siyaha doldurdum. Siyaha doldurunca bu layer'ın üstüne siyah maske geldi. Ve dolayısıyla direkt olarak alttaki layer görünüyor. Bunu da kapatırsam direkt olarak onun altındaki layer görünüyor. Ben bunun altındakine de maske uygulamak istiyorum. Böylelikle maskelerin içinden background'a ulaşabileyim. Buna da maske uyguluyorum. Fakat bu maskenin yukarıdakinin aksine beyaz kalmasını istiyorum. Evet, dışarıda bir sürü manipülasyon tekniği var. Dışarı dediğim YouTube'da bulabilirsiniz. Başka internet sitelerinde bulabilirsiniz. Ben kendim için değişik bir şey uygulayacağım. Brush seçiyoruz fırçamızı ve bildiğiniz gibi normalde şurada layer'da Liquify var. Buradaki bazı yerleri brush ile boyamak istiyorum. Böylelikle maskenin üzerinde yaptığım boyalar açılacak ve buradaki yerler görünecek. Öncelikle alt maskeyi boyayabilirim. Kendimden ödün vermek için. <laughs> Maskemiz hangi renkse burada beyaz söz konusu. Boyamayı diğer renkle yapacağız. Burada bol bol brushlar üzerinde duracağız. Benim brush şeyim nereye gitmiş? Şurada benim bir brushlarım vardı, brushlarım. Window brush F5'miş. Evet. Gördüğünüz gibi brush panelimizi getiriyoruz. Bu brush paneli normalde şurada bu arada. Kafalar karışmasın, orada açayım. Normalde burada duruyor. Siz isterseniz buradan tıklayacaksınız. Yoksa da yine F5'e basabilirsiniz. Ben resmimize karışmaması için bunu buraya getiriyorum. Şimdi opacity'm de 75'lerde. Yakınlaştıralım birazcık isterseniz. Kendime doğru böyle tıklıyorum. Kendimi siliyorum. Niye bunu açtım derseniz brush paletini buraya. Ayrıca bu brushlar da nereden geldi derseniz hemen bahsedelim. Bu internetten indirdiğim custom brushlar. Burada bir takım brushlar var. Sizde yoksa daha önce brush indirmemişsiniz demektir. Yani Photoshop'un varsayılan fırçaları vardır. İnternetten indirebilirsiniz. Benim burada kullandığım brush'ın adı Blood Splatter.
Manipülasyonu çok farklı şekillerde yapabilirsiniz. Benim yapacağım şeyin aynısını değişik brushlarda da kullanabilirsiniz. İşte yuvarlak olur, üçgen olur, kare olur, işte duman olur. Brush şekli olarak söylüyorum yani duman olur diye. Su olur, o olur, bu olur, her şey olur. İstediğiniz bütün brushları kullanabilirsiniz. Benim şu an internetim olmadığı için şuradan da gördüğünüz üzere her ne kadar burada 50 milyar tane bağlantı olsa da benim bir tanecik bile bağlantım olmasa da şu an için elimde olan tek brush bu, o yüzden bununla göstereceğim. Çok da kötü bir brush olmadığını söyleyebilirim. Neyse, devam edelim. Brushlarınızı sürekli değiştirirseniz şöyle şeklini değiştirebilirsiniz, duruşunu değiştirebilirsiniz. Tek bir patern yapmaktan çıkmış olursunuz. Patern dediğimiz şey de işte ne oluyor? Tek düze aynı şeyi yaparsanız, hani eskiden ilkokullarda yapardık, bilmiyorum sizler yapıyor musunuz ama böyle defterlerin kenarına boş zamanlarda böyle örgü gibi çizgiler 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 çekerdik. Hani onun gibi bir patern yapmak yerine farklı brushlar kullanıp daha gerçekçi bir şey ortaya çıkartabiliriz. Bu durumda şöyle değişik brushlardan kullanacağız. Mesela şöyle olsun, buraya buradan girsin. Brush'ın kalınlığı, inceliği ve yönünü şuradaki yaptığım ayarlardan siz de yapıp değiştirebilirsiniz. Tamamen deneme yanılma yöntemiyle şu anda birazcık sizler için zor görünüyor olabilir. Özellikle bilmeyenler için. Ancak hiç öyle düşünmeyin çünkü hiç öyle değil. Siz de aynısını yapabilirsiniz kesinlikle. Daha güzelini bile yapabilirsiniz. Benim şu anda birazcık hızlı davranmam gerekiyor. Çünkü özenirsem saatler geçecek. Elimden gelenin en hızlısını size en hızlı şekilde göstermeye çalışıyorum bu videoda. Şuradan birazcık alalım. Şuradan birazcık alalım. Farklı bir brush. Bunu şöyle dikleştirsek, evet. Suratıma birazcık şöyle alalım. Birazcık da kafa kısmına. Evet. Kimliğimiz belli olsun ama tabi. Kim olduğumuz önemli. Ayak kısmına da inelim. Ayak kısmına da şöyle bir şey uygulayabiliriz. Belki birazcık bu kısma. Şimdi diyeceksiniz ne oluyor? Bak mesela şurada hafif bir patern oldu. Ancak brush'ımın şeklinden kurtarıyorum. Birazcık da şöyle koyarsam. O çok oldu. Şöyle, evet. Yırttık. Onu şöyle yapsam.
Evet, değişik boyama yöntemleri ile güzel bir şeyler elde ettik gibi. Gibi gibi. Tam istediğim kadar olmasa da bir şeyler yaptık. Pardon. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi maske üzerinde işlem yaptım. Maskeyi silersem ilk hali olduğu gibi burada kalacak. Maskenin en güzel yanı istediğiniz gibi ana resminizi bozmadan üzerine değişiklik yapabilmeniz. Üst maskeye gidiyorum ve renklerimi yine X tuşuna basarak değiştiriyorum. Çünkü beyaz maskenin üzerine siyah, siyah maskenin üzerine ise beyaz kullanacağım. O şekilde görünürler çünkü. Şimdi bu maskenin üzerinde beyaz olarak gördüğünüz gibi bazı yerlere doldurmaya başlayacağım. Hafif hafif resimler doldukça manipülasyonun güzelliği ortaya çıkacak arkadaşlar diye umuyorum. Umarım çıkar. Bunun kafa kısmına, yok, kafa kısmı için bile çok oldu bu. Şöyle mi uygulasak? Şöyle mi uygulasak? Şuraya uygulayalım. Yok, bu buranın yeri değilmiş. Bu aşağıların yeriymiş. Evet. Aynen öyle. Bunun yeri burası. Bir nevi yapboz gibi düşünebilirsiniz şu anda yapmaya çalıştığım şeyi. Birazcık opasiteyi düşürebiliriz. 75'ten 68'e düşürdüm. Zaten iki klik yaptığınız zaman birazcık daha netleşiyor görüntü. Kafa kısmı için şunun tam tersini mi? Evet. Tam tersi olabilir. Şu şekilde bir şey olabilir. Aynen öyle. Araya şu şekilde bir şey olabilir. Şöyle olabilir. Yani tamamen vakit vermekle alakalı bir şey. Şu an yaptığım şey. Şöyle aşağı tarafı da yokmuş. Şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım. Ne kadar fazla brush, benim şu anda fazla şeyim yok. Brush seçeneğim yoktu. O yüzden elimdeki Blood Splatter'ı kullanıyorum dediğim gibi. Ama ve lakin bu custom brush'ın da bir sürü böyle içinde seçenek var. Siz de böyle bir şey kullanabilirsiniz. Ben burada birazcık daha ortaya doğru taşıyacağım.
Ortaya doğru bütünleştireceğim. Yani bir üçgen gibi çıkacağım şöyle. Bu çok oldu ya. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ortaya doğru toplayacağım hafiften. Evet. Eğer istersem üzerine tekrar bir şeyler yapabilirim. Bunu da rengi tekrar siyah yaparak hani silme işlemi olarak böyle uygulayabilirim. Şöyle hafif hafif siliyor. Şuralardan hafif hafif silerek ortaya doğruymuş gibi işlem yapabilirim. Tabi birazcık da kasmıyor değil. Yani böyle hani kendimden sanki bir parça çıkmış gibi dediğim gibi zaman vererek oluşturabileceğiniz bir şey. Ben birazcık suratımdan fazla kesmişim. İşte öbür tarafa geçip maskede her zaman düzeltebilirsiniz. Her zaman düzeltebilirsiniz. Normal fırçalarımıza dönelim. Reset brush. OK. Hani şöyle birazcık daha kendime gösterircesine kimliğimi ortaya çıkartmak adına. Belki şurada elim vardı. Şöyle birazcık ortaya çıkartabiliriz. Çok da değil de. <laughs> Hani bu şekilde zaman vererek en iyi sonucu elde edebilirsiniz. Bu kadar kısa bir sürede ben bu kadar yapabildim. Birazcık da tabii kayıt var, zorluyor. Elimden gelenin en iyisi bu oldu. Bunu yapmadan önce benim yapmayı unuttuğum bir şey var. Ama hala yapabilirim sanırım. Çünkü maske kullandık. Resmin orijinal halini seçerek, evet hala yapabiliyorum. Orijinal halinde arka fonu seçerek siliyorum arkadaşlar. Aynı şeyi üsttekinde de yapıyorum. Aynı şeyi üsttekinde de yapınca Liquify gidiyor tabi. Aynı şeyi üsttekinde yapamıyorum bu durumda. Ancak ilk başta Liquify yapmadan önce hepsinde arka planları temizlerseniz şuraya çıkarttığımız arka planın daha büyük anlamı olur. Bunu değiştirdiğiniz zaman hepsinde komple arka plan değişir. Artık ne yapmak istiyorsanız. Şurayı unuttum. Yani şurada ilk başta Liquify işlemini yapmadan önce mutlaka bu baştaki iki layer'ın arka fonlarını silin. Böylelikle istediğiniz zaman arka planda daha rahat değişiklik yapabilirsiniz. İşte atıyorum kırmızı.
Çok daha rahat değişiklik yapabilirsiniz. Benden bu kadar tabi. Yine isterseniz şöyle lasso tool'la şu bölgeye şöyle seçerek gelişi güzel. Resmin en son halinde şöyle birleştirecek olursak hepsini en son haline filter, blur, motion blur, hareket bulanıklığı diye ifade edebilirim. Şöyle oraya, o bölgeye birazcık blur verirseniz hem bazı pürüzler ortadan kalkar hem de birazcık daha gerçekçi durabilir. Evet arkadaşlar, resmimizin son hali budur. Bunu daha farklı brushlarla yapabilirsiniz. Sizler için bir Photoshop trick'i daha. Oyun videoları en kısa zamanda kaldığı yerden devam edecek. Yeni oyunlar çıkmaya devam ediyor. Bildiğiniz gibi şu an hafif kurak bir aydayız. Zaten bildiğiniz gibi oyunlar bahar başında ve sonbahar son başında çıkarlar. Biz de yeni ayımızda Şubat ayında, Şubat ayının sonlarına doğru sıcağı sıcağı videolarıyla da devam edeceğiz. Bir Photoshop videosunun daha sonuna geldik. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Eğer daha fazla video istiyorsanız, eğer Photoshop videosu tarzında, lütfen bu videoyu beğenin, paylaşın. Sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.